Yeni dersimizden hepinize merhaba. Bugün sizlere fenomenin yüzünü nasıl oluştururuz bundan bahsedeceğim. E, input yapmanıza hiç gerek yok. Buradan gelişmiş ayarları açıyorsunuz. Advanced moddan. Burası çok önemli. Buraları dinleyin arkadaşlar. Burada realistic stili olacak. Burada quality seçiyorsunuz. Kaliteli olması için. Stillerde e, bakın burada neleri ayarladığını size tek tek gösteriyor. İsimlerinden de anlayabilirsiniz. Bakın burada anime türü oluşuyor. Burada daha çizgi roman türü oluşuyor. Burada da yine anime türünde oluşuyor vesaire. Burada Masterpiece'ı ve Cinematic'i size öneririm. Negatifi de kapatmanızı öneririm. Negatif birazcık daha renkleri zıtlaştırma tarzında bir model sergilemekte pek işe yaramıyor. Burada dokunacağınız bir ayar yok. Burayı böyle geldiği gibi default'ta bırakıyorsunuz. Advanced'ın Advanced'inde arkadaşlar şu ayarı beş ile altı arasında bir değere getirebilmeniz sizin açınızdan daha işe yarar olacaktır. Bu aşağıdaki image number'dan kaç adet fotoğraf üretmesi gerektiğini seçiyorsunuz. Ben genelde iki kullanırım. Birazdan üretiş tarzını da göreceksiniz. Uzantı JPEG ya da P N G kullanabilirsiniz. P N G daha size önerimdir. Ee, buradan da fotoğrafın büyüklüğü. Fenomen yüzünü oluşturacağımız için ben birebir oranındaki, e, şemayı tercih etmenizi, daha kare bir oluşum yapmanızı öneririm. Şimdi nasıl bir yüz oluşturacağımıza karar verelim arkadaşlar. Ee, burada yine bir yapay zekada DeepL'e başvurabilirsiniz. İngilizceniz yoksa çeviri açısından en iyi çalışan yapay zekadır. Mesela, e, bir kadın oluşturmak isteyelim. Siyahi bir kadın mesela oluşturursak nasıl olur? Kaç yaşında olsun? yirmi beş yaşında. yirmi beş yaşında Afro-Amerikan bir kadın. Kadın saçları siyah, kıvırcık, gözleri açık kahverengi diyelim. Mesela bu kadar. Siz bunu tabi daha da çoğaltabilirsiniz. Burada daha çok yüz hatlarını betimlemekten ya da ırkını vesaire betimlemekle uğraşın. Kıyafete hiç girmenize gerek yok. Çünkü burada oluşturacak şeyin, fenomenin, e, sadece yüzünü kullanacağız.
Burada oluştura bastık. Şimdi sizin bilgisayarınızın RAM'inin kalitesine göre vesaire, e, ekran kartına pardon göre bunu kullanıyor. Zaten şurada da G P U kavramını görüyorsunuz. Yani, e, grafik power olarak da görebilirsiniz. Ekran kartımızın şu an kullanıyor. Bir daha birinci resmi oluşturacak, sonra ikiyi oluşturacak. Şu an ekran kartını sömürmekle arka planda çalışan ekran kaydediciyi arasında gidip geliyor. <laughs> Umarım ikisinden biri çökmeden şu an oluşturuyor karakteri. Heyecanlıyım ben de, nasıl bir şey oluşturacak merak ediyorum. Ee, ekran kaydıyla problem var şu an. Bende de silüet şeklinde. altmışta bir tamamlandı diyor. Ee, bu kadar uzun sürmesinin sebebi dediğim gibi şu an arka planda ekran kaydı yaparken zaten ekran kartını sömürüyorum. Ön planda da, e, bu sömürülüyor. Yani ekran kartı şu an alev alabilir.
Yavaştan geliyor.
Evet, iki tane örnek oluşturdu. Ben niye ekran kartını çok kastırdığı için oraları size gösteremedim. Videoların ilerleyen kısımlarını nasıl yapacağız bakacağım. Ona bir çözüm bulacağız. Ee, bu iki kadına bakıyorsunuz. Hangisi daha hoşunuza gitti? Saçlarının da gözükmesi daha işinize yarayabilir ama gözükmese de çok sorun olmaz. Ben her halükarda bu kadını daha çok beğendim. Hiç beğenmediyseniz yeniden generate'leyebilirsiniz. Ben bu kadını alıyorum. Aldım. Ee, şu an burada. Şimdi bu kadına isim veriyoruz. İsmi ne olsun? Jennifer ya da Rose koyacağım karakterin adını. Evet, Rose koydum karakterin adını. Ve temizledik. Evet. Şimdi burada karakterimizi oluşturduk. Gözlerini koyup açık kahverengi istemiştik. Onu yapmadı. Hadi gelin bakalım onu nasıl düzeltiyormuşuz. Bir de ona bakalım. Buradan e, Input Image'e geldiniz. Burada üçüncü sekmede e, In Paint or Out Paint var. Buradan dosya seç kısmı geliyor. Tıklıyorsunuz. Dosyayı seçiyorsunuz. Bakın burada hmm, clear butonu var, geri al butonu var, kapat butonu. Fırçanın büyüklüğünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu büyüklük gözleri seçmemiz için idealdir. Gözler için şöyle e, istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Bu buton siliyor, bu buton geri alıyor diyeceğim de zaten silinmiş bir şey de geri alamayız. Onu da göstermiş olduk. Şöyle seçtik. Aşağıda şimdi bunların ne işe yaradığını size anlatacağım ama bize öncelikle gereken şu gözlerle ilgili olan, buraya hmm, açık kahverengi gözler yazdık ve generate dedik.
Bakın açık kahverengi yapmaya çalışıyor şu anda. Daha da açık kahverengi de yapabiliriz tabi. Lan bugün de rol yapamayacağız var ya senin yüzünden ya. Bıktım ya. İki gündür boş yere giriyoruz. Benim işim var. Çalışıyorum. İşsiz değilim. Bakalım hangisini daha başarılı üretecek. Beğenmezsek daha da gözlerin rengini açarız. O pek sorun değil. İyice gözleri koyu renk yaptı. Dur bakalım o sorunu nasıl çözeceğiz. Bakacağız.
Evet, iki sonuçta çıkmasını bekledim. Çıktı. İki sonuçta böyle. Diyelim ki ikisi de hoşumuza gitmedi ve sıfırdan ürettireceğiz. O zaman unutmamamız gereken şu var. Bu ikisi buradan kayboluyor olsa da tekrardan geçmişten bulabilirsiniz. İlerleyen videolarda bunu da göstereceğim. Geçmişe ulaşıp bunları bulmayı ilerleyen eğitimlerde sizlere sunacağım. Şimdi gözleri birazcık daha betimleyelim. Gözleri ay, köpük bal renginde olsun dedik mesela. Eyes the color of foamy honey dedi. Pardon, çok yanlış yere değiştirdik, yapıştırdık. Generate dedik. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Hemen tekrardan durdurup geliyorum. Evet, iki sonucumuzu aldık. Birincisi böyle oldu, ikincisi böyle. Ben bu gözlerden sanırım şunu hmm, çok kararsız kaldım. Ama sanırım ee, şunu daha be- beğendim. O yüzden bunu farklı kaydet deyip artık indirdiğim asıl yüzün yerine bunu kaydedeceğim. Vücudunda daha beğenmediğiniz şeyler olursa oraları da değiştirebilirsiniz. Renk bakımından söylüyorum. Yeni bir şey eklemek çok mümkün değil bu promptta. Yeni bir şeyin nereden ekleneceğini birazdan sizlere göstereceğim. Bu videoda şimdilik fenomenimizi oluşturduk. Sonraki eğitimde görüşürüz.